Herkese merhaba. Ee, İçinde bulunduğumuz ay göz sağlığı ayı. Biliyorsunuz geçen haftayı da Miyopi Farkındalık Haftası olarak kutladık ve hatırladık. Neden miyopi önemli? Çünkü dünya genelinde miyopide büyük bir artış var. Çocuklarımızın çoğu miyopiye yakalanıyor. Bunun da sebebinin artan yakına bakma süreleri olduğunu düşünüyoruz. Bunun dışında dışarıda açık havada geçirilen zamanın az olduğunu düşünüyoruz. Miyopi Farkındalık Haftası ile hatırladık ama ben göz sağlığı ayı nedeniyle tekrar hatırlatmak isterim. Lütfen çocuklarımızın ve gençlerimizin bol bol açık havaya, gün ışığına çıkmalarına çalışalım. Günde en azından iki saatte gün ışığında açık havada geçirilen zaman onların göz sağlığı için de son derece değerli. Üstelik güneş gözlükleri veya şapka taksalar bile onların göz sağlığını korumak için yetecektir. Aynı şekilde yakına bakma sürelerine de çok fazla olmamasına gayret edelim. Biliyorsunuz çocuklarımız ve gençlerimiz özellikle Covid döneminde çok fazla telefon, bilgisayar gibi cihazlara bakmaya başladılar. Bu nedenle onların ekrana bakma sürelerinde günde bir, bir buçuk saatin altında tutmaya çalışalım. Olabildiğince tabii. Biliyorum bazıları için bu çok zor ama en azından hedefimizin bu olduğunu hatırlayalım. Hepinize sağlıklı günler, gözlerinize iyi bakın, iyi günler. Hoşça kalın.